Devam edelim. Video sorumuz var. Görelim.
Hocam merhaba, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Memleketiniz Kayseri'den selamlar diliyorum ve sorumu sormaya başlıyorum.
Aleyhisselam.
Sorum şudur ki, hani kıyamet cuma günü akşam ezanı vaktinde kopacak ya, Türkiye ve dünyanın diğer ucundaki saat farkından dolayı bu durum nasıl olacak acaba?
Evet, Kayseri'den kardeşimiz, hemşehriniz hocam. Nasıl olacak diyor. Akşam vakti kopacak deniyor kıyamet.
Sevgili yavrumuz, bakın mesela kıyameti anlatan birkaç ayet okuyayım mesela. İze semâ ünfatarat, gökler yarıldı. Ve izel kevâkib ünteserat, yıldızlar döküldü. Ve izel bihâre fücciret, denizler birbirine karıştı.
Allah Allah.
Ve izel kuburu bu'sirat, kabirdekiler dışarıya çıkarıldığı zaman alimet nefsün ma kaddemet ve aharet.
Allah Allah.
Kişi ne kazandı, ne kaybetti, onun farkına varacaktır.
Dehşet bir gün.
Yani şimdi diyelim ki kıyamet başladı, bir yerde başladı, her yerde, her yerde artık akşamı, sabahı, öğleni, ikindisi yok. Bir başladı mı kıyamet her yerde olacaktır.
Evet, aynı anda her yerde.
Yani illa akşam mı olacak, sabah mı olacak, filan yerde öğleyin mi olacak? Öyle değil. Başlayınca, bir yerde başlayınca her yerde olmuş olacak yani.
Evet.
Yani birisi soruyor da Peygamberimize kıyamet ne zaman diye. Peygamberimiz de diyor ki ma adette la, sen ne hazırladın diyor. Ne hazırladın? Sevgili yavrumuz, demek ki o güne Allah ve Resulünün sevgisini hazırlamalıyız. Allah'ı seviyorum. Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı seviyorum.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
O sevdiğime göre de seven kişi sevdiğine itaat edermiş. Allah'ı seviyorsam Allah'ın emirlerine itaat edeceğim. Yasaklarından sakınacağım.
Amenna.
Sevgili Peygamberimizin de öyle. Emirlerine uyacağım, yasaklarından sakınacağım. Evet efendim.
Hocam anladığım, söylediklerinizden anladığım, kıyametin ne zaman kopacağı hususunda bir bilgi yok.
Evet.
Dini kaynaklarımızda böyle bir bilgi yok.
Cuma gün var ya bir hadis-i şerifte, yani Cuma gün kıyamet Cuma gün kopacaktır.
Ama zamanla ilgili.
Evet.
Zamanla ilgili bir bilgi yok.
Ama ne zaman, bir yerde başlayınca her yerde.
Evet. Evet.
Bir yerde başlayınca her yerde.
Ama alametleri hususunda bilgiler var, değil mi hocam? Ya kıyametin ne zaman kopacağı hususunda zaman bilgisi yok ama küçük alametleri, büyük alametleri neler?
Tabii yani kıyametin tarih bilgisi yok.
Bilgi var. Evet.
Kıyametin, ya mesela Cebrail aleyhisselam soruyor.
Ha, tarih bilgisi yok.
Kıyametin Tarihi nedir diye soruyor. Peygamberimizin cevabı. Bu konuda sual sorulan, sual sorandan daha bilgili değildir. Ey Cibril, sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum.
Cebrail aleyhisselam.
Hani demek ki kıyametin tarihini ne Peygamberimiz biliyor, ne vahiy meleği Cibril biliyor, sadece Allah biliyor.
Allah Allah.
Evet. Ama Rabbimiz de böyle onun kıyametin yaklaşmasının küçük alametleri var. Nedir? İnsanlar deve çobanları bina yarışında, bina yapmada yarışa girişecekler. Deve çobanları. Zina açıktan işlenecek. İçki su içer gibi içilecek. Kadınlar çoğalacak, erkekler azalacak. İslami ilimler ortadan kalkacak. Cehalet yayılacak. Cehalet. Dini bilmiyor. Cinayetlerin çoğalması, fitnelerin zuhur etmesi, insanların ölümü temenni etmeleri. Yani hayatlarından bıkarak ölülere gıpta edecek hale gelecek. Depremler çoğalacak. Servetin giderek çoğalması ve zekat verebilecek kimsenin bulunmaması.
Allah Allah.
20 kişi bir arada bulunacak da içlerinden bir tanesinde bile Allah korkusu olmayacak. Ya bunlar küçük alametleri.
Büyük alametler.
Ya şimdi ben bunları sayınca ya bu benim saydıklarının hepsi günümüzde var. O halde akşam sabah kıyameti bekleyelim. Öyle değil. Öyle değil. Asıl büyük alametler. Büyük alametler nedir? Deccal'ın ortaya çıkması, bir duhan, yani dumanın cihanı kaplaması, Dabbetül arz diye yerden çıkan bir hayvanın konuşması, güneşin batıdan doğması, İsa Aleyhisselam'ın inmesi, Yecüc ve Mecüc diye iki fesatçı toplumun dünyayı fesada vermesi.
Esas kıyametin büyük alametleri bu. O zaman beklemek lazım.
Bunlar tabii doğru.
Bu büyük alametlerden sonra. Evet. Her şey için çok geç mi olacak hocam? Bu alametler zuhur ettiğinde Müslüman olanlar olmayanlar adına.
Artık bunlar başlayınca araları fazla sürmeyecek. Büyük alametler başlayınca araları fazla sürmeyecek.
Evet.
Yani güneş batıdan doğmaya başlayınca tevbe de kabul edilmeyecek artık. Ya evet efendim.
Peki. Hazreti Musa'nın o Firavun'la o şeyi gibi değil mi hocam? Hani tam boğulurken Firavun tamam ben de inandım Musa'nın Rabbına, Allah'ına diyor ama şimdi mi?
Evet öyle oluyor. Öyle oluyor evet. Al-ane diyor Rabbimiz. Şimdi mi?
Şimdi mi?
Şimdiye kadar neredeydin?
Evet. Tıpkı onun gibi güneş
Evet efendim. Öyle efendim.
Allah korusun, Allah muhafaza diyelim. Peki. 70 bin kelime-i tevhid okudum diyor izleyicimiz. Miraç Kandili'nde hocam bağışlar mı, hocamızın ellerinden öpüyorum.
Yani böyle kişiler için biz dua ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Yani böyle kişiler var da Rabbimizin herhalde lütfuna ondan dolayı mazhar oluyoruz diye düşünüyorum.
Evet.
İnşallah efendim, tabii.
Peki. İkinci şifreyi paylaşalım. Ondan sonra devam edelim sevgili izleyenler. 3 hediyemiz var demiştik. İlk şifreyi paylaştık. İki şifre daha gelecek. İşte ikincisi. Yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi daha. El-Kebir. Ya Allah Celle Celal.
Pek büyük, pek büyük. Berrak bir gecede gökyüzüne bakalım. Namütenahi fezalar içinde namütenahi güneşler. Sonsuz fezalarda bir güneş değil. Yani binlerce yıldız görüyoruz. Her biri belki bizim güneşten büyüktür yani.
Ya.
Yani güneşin ışığı saniyede 300 bin kilometre. Bize kaç dakikada geliyor güneşin ışığı? 8 dakikada geliyor. Yaratıldığı günden beri ışığı bize gelmeye çalışıp da gelememiş alem vardır. Yani bu ne büyük bir alem ya bu.
Ya.
Ne büyük bir kainat bu. Neymiş böyle yani? Ha? Allah'ın büyüklüğüne de delalet ediyor bu iş.
Amenna.
Evet efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.